Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin ikinci bölümünden devam ediyoruz. En son e, Lamar'la beraber buraya gelmiştik.
You know where I can find some motherfucking
Buradan devam edeceğiz. Şimdi benim şurada bir araba vardı. Dayı, arabam var benim. Atla abi arabaya. Şimdi S'ye gideceğiz.
cheap ass sh- Where you going, motherfucker?
Hop. Önüne baksana kardeşim. Şimdi hemen işaretleyelim de nerede bu, Allah bilir. Ha, buradaymış. İyi yakınmış. Ama bu arabayı seviyorum ya.
That was your fault.
En son Lamar İbnesiyle beraber araba kaçırmıştık. Ama arabalar da cilloptu ya. Sonra bu S denilen Simon mudur, Zimon mudur lavuğun yerine getirdik. Şimdi bunun burada bir görevi var.
Man, that's dumb luck right there.
Bakalım gene ne istiyor. Şöyle bir koy arabayı ya. Valeler alır ya. At abi şuraya. Alo. Kimse yok mu?
Hey, what's up, Simeon?
Keltoş.
My dear boy, so good to see you.
Aa, aslan Keltoş.
So good.
Ne yaptın lan?
Hold me.
Yeah, look, man.
Özlemiş beni aslanım.
Look, we've been working together for about a few months now, right?
Oğlum bizim Franklin var ya, yemin ederim ne yapmış, sakal makal ne oldu böyle?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
Hiç tıraşa falan da gitmedim, o videoyu kapattım nokta.
Huh? Anyway, congratulations.
Aa, ne oldu lan? Aa, yılın elemanı seçilmişiz.
Wasn't easy picking a winner.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
Dayı sen de bana öyle bir araba kaçır bana getir, ben de sen yılın elemanı seçeyim.
Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
He.
I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
What?
Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates.
Burnunu.
But tomorrow...
Ya bir şeyler diyor işte ama
Let's go to Vespucci. Magellan now. At least you had that old raggedy ass hairy style.
çok da dinlemeye gerek yok.
I was about to have to drop your ass.
Bir bok anlıyoruz, bir bok da anlamıyoruz.
Man, fuck you, nigga.
Onun için şey yapmaya gerek yok ya.
I wish I hadn't cut.
Atla bakayım Lamar.
You drive.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Dın dın. Şuradan yürü abi.
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Nigga, I don't give a shit.
Nereye gidiyoruz şimdi?
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Hop hop hop.
We ain't Girl Scout.
Her zamanki gibi on laftan dokuzu motherfucker motherfucker motherfucker.
In your case, I ain't so sure about that.
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
Oğlum bu ne, noktalama işareti gibi küfür kullanıyorsunuz ya.
Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on this bike.
Yürü abi buradan. Bak bak dönüşü kes.
twenty G's?
With a three G note?
Dönüşü kes.
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Man,
Hadi bakalım.
Man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama.
Hop. Lan geri zekalı, araba buraya park edilir mi?
In and out, no fucking drama.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker.
Kesinlikle suçlu o ya. Bak motoru yapma lan. Gel lan buraya.
And you love me For it, nigga.
<laughs> That's right, homie.
Park etmeyi bilmiyorlar sonra, Allah Allah.
Nothing but love, nigga.
That Simeon a funny dude, though.
Bak bana korna basma.
Uh, it's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
Ah, Dustin gitti, hoşuna gitti mi? Şimdi biz niye buraya geldik?
The bike should be in one of the lockups down here.
Should be is the story of your life, asshole.
Kamera açısı çok kötü ya. Lamar'ı takip et. Ya ben Lamar'ı on beş yıldır takip ediyorum kardeşim.
I'm gonna make this look easy.
Aha.
Think this crazy motherfucker wants something.
O ne yapıyor lan orada?
Hey, what's up, homie? You all right?
Ulan beni mi döveceksin?
Away from me!
Amına koyayım senin.
Zappo agents! Uh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
Tüh. <laughs> Az iç az.
Drunk ass nigga.
Köpek.
Shit, man. Play it cool.
Ya moruk işte böyle. Bana öyle bakma.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Dövelim şunları ya. O kalktı geri. Sen nasıl kalktın lan? Kalkması da mucize abi.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Nice araba.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
Tombul kediyi görünce aklıma...
This a routine lick, dog. Chill.
Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Ay basma kedi, basma kedi, dur.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Şu Lamar'ın köpeği vardı ya. Lamar'ın mıydı kimindi?
Hey, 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 hold up.
<laughs> Bir sahne yaşanıyordu, aklıma geldi.
It's in one of these lockups.
Garajı araştır. Araştırayım. Yürüsene geri zekalı. Çek çek çek.
Man, ain't this about a bitch?
Arkada üç kişi geliyor ha.
Ain't no motherfucking bike in here, man.
Şş, alo. Geri zekalılar, arkada adam var.
No shit, nigga.
Hola, amigos.
Hola, S A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
Yeah, you saw this motherfucker?
Oo.
Oh, shit!
Oh, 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 vamos!
Aha.
Fucking die! Come on down, everybody!
Silah ver bana, silah.
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Aa geldi. Sal bana.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Oğlum alsana.
Get those fools. Fuck, they must have heard some shit.
Ha silaha geç.
Find your bitch ass some cover. Fool, I ain't making no friends out here, homie.
Kırarım o ayağını.
Shit, on your left. Ah, fuck.
Kırarım o ayağını dedim.
Hit the fucking floor.
Kafası kırık. Koş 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 koş. Nereden ateş ediyorum?
They got me pinned down. Shoot that gas can. Even the shit out, homie.
Tamam. Oradan yana bir sorun kalmadı.
Follow me. Let's get through this.
Uf.
Up there, shoot that nigga.
Atışlara bak ya.
Bust his ass.
Headshot, headshot.
Somebody tell them niggas this illegal repossession.
So much for legit work.
Abi şu arabayı şey yapacağım diye öleceğim ya.
Get that rock. Damn.
Geri zekalı kaza yaptı zaten de.
Shoot the gas, homie.
Üstümde biri var herhalde.
Man, you got beat with an ugly stick.
Aynen de öyle.
Appreciate it, pimp. You still breathing, homie?
Şimdi ne yapacağız?
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came here for a bite.
And that motherfucker is right there.
Bir yerden sanki biri atlayacak ya.
Hey, nigga, come here. We got your pink slip.
Get the bike. Aha biri kaçıyor.
Man, if we don't get this shit done.
Koş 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 koş. Atla abi arabaya, atla abi arabaya.
We really gonna repo after all this bullshit.
Lamar atla Lamar. Mal mal bakma bana.
You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people?
Radarı zoomla.
You was there too.
Zoomlayayım bakayım.
Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Tamamdır. Senin kaç işin yok, gel buraya.
Yeah, but you started this shit, stupid.
Gel gel.
This punk get away, we going down, homie. He gonna pin us for all these bodies.
And whose fault is that, Mister eighties action movie body count motherfucker?
Gel, acımayacak, gel ya.
Don't play the blame game. Just get on this shit. Yeah, damn.
Hop.
We need to shoot him off the bike.
Yakaladık yakaladık.
A couple of scratches better than nothing.
Gel hadi. Uğraştırma beni, ağzına sıçtım, gel buraya. Geri zekalı, şimdi bir tane sıkacağım.
We want your bike, bitch. We got it.
Sıkacağım dedim de yalan söylemedim, sıkacağım dedim.
Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocent.
Ver ay motoru.
All right, drive safe.
Hadi eyvallah.
Get raised up now, motherfucker.
Dın dın. Yardır. <clears throat> Ama motoru da güzel çaldık ya. O kafa vuruşlarım var ya. Şimdi şuradan bir dönüş. Ne biçim bir dönüştü ya.
Fuck you! Hey!
<laughs> Daha hızlı, daha hızlı. Vallahi mucize. Buraya daha önce çarpan var mıydı? Bak ilk. Okan orada kalsın, dokunmayın. Bu ilk. Belirti o. Hani köpekler bir yere işer belirtir ya, ben de öyle belirttim. Oraya ben çarptım. Vallahi vururum ha. O nasıl bağırıştı lan, kulağım çınladı. Hop. Sakin hocam. Hocam sakin. Hop. Güzel.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
Vallahi ben inanın bir bok anlamadım.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
Ya.
And we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover it.
Evet, şimdi bir tane daha şey çıktı. Bu Keltoş'un oktan boktan görevlerini yapmaya devam ediyoruz. Kel imama gel. Ayrıca bizim buraya gel. Kel. Şuradan bir gidelim de.
Hemen yakınmış zaten. Patladı ya. Şimdi ne yapacağız? Premium Deluxe Motorsport.
You're a racist.
What? What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait.
That boy.
I wait. I. I.
I am his mentor. I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Kesin gene bir bok istiyor belli.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on, um, uh, Hampstead, uh, off Eclipse. It's an S U V, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
Dur bakayım gene ne yaptıracak.
I got you. Don't worry about it.
It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in uh, law school, huh?
Bir bok yaptıracak ama dur bakayım ne yaptıracak.
So, Mister Kenneth, were we at financing?
Aa, eve git diyor. Gidelim abi. <clears throat> Galiba Jimmy ile alakalı bir şey yaptıracak bu çünkü. Jimmy midir öyle, o tarz bir şey dedi. Bir araba olayı var galiba. Dur bakayım bir gidelim bakayım bir. Yemin ederim herkes trafik magandası be kardeşim. Bir benim gibi herkes sürse var ya ne kaza olur ne bir şey olur ha. Bak bak dönüşü gördünüz mü? Kes. Ne diyorsun dayı ya?
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps.
<clears throat> Gene ne anlatıyorsun sen ya?
I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Kel. Vallahi şu telefonda isim değiştirebilsem direkt seni kel diye kaydettireceğim ya.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy.
Tamam sus hadi. İzle izle izle. Ah be. Oraya park edilir mi? Allah'ın geri zekalılar. Gidin başka yerde durun. Vallahi bu ehliyeti niye veriyorsunuz bunlara ya? Anlamıyorum ki ya. Burası Michael'ın evi değil mi lan? G T A beşe pek hakim değilim ama o kadar da değil lan. Bunu da biliriz. O evde saklandı. Bakayım ne olacak. E bu var. E öldüreyim bunu. E nereye gideceğim ben şimdi? Hoş hoş.
Who are you?
Az siktir be. Ya biz salak mıyız zaten adam öldürmeden giriyoruz. Ben anlamadım ki. Görecek illaki. Sessizce git diyor. Hadi sessizce gidelim hadi. Hadi sessizce gidelim. Şuna bir tane okuyacağım kafasına şimdi. Evde ev ama ha.
Yapınca ne oluyor? Şimdi kilitli mi diye mi kontrol mü edeceğiz? Ne yapacağız? Açıktı burası. Garaj çünkü. Gir abi. Kapalı. Çok güzel. E ne yapayım ben şimdi? Burayı gösteriyor. Salak beni görmeden koşsam duyar mı acaba? Hiç riske atmayacağım. Ben bir geçeyim. Buradan da yardırırım. Çatıya tırman. Tırmanayım abi.
That's just 'cause you have a massive gaper, bitch.
Aa, ses geliyor.
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive...
Ne oluyor lan?
Jimmy called me a bitch!
E bir görecek beni bu.
He tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas.
Abi içeride biri var.
Get off my face, you lucky homo.
Oyun bağımlısı burada.
I still love him, though.
Kız odada yatıyor.
Sort of.
Koş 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 koş.
Well, the other day, I walked in on him, and he was jerking off over pictures of my friends.
Araba çalacağız arkadaşlar. Bunlar satın aldı, bizim evinde çaldırıyor bunu.
Thank you, coach.
Aha. Bu da ayrı bir manyak. Elin adamıyla. Koş abi. Aç kapıyı, aç kapıyı. Mis. Keltoş'u arıyoruz şimdi, çok güzel.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Oğlum ne oluyor lan arabaya?
I'm coming back.
Vur zaten bu keli sevmiyorum.
If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back up.
Biraz masa çıksın oradan. İbne. Çaldırttırdı arabayı zaten.
If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Bir saniye kardeşim. Ne oluyor lan?
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Ayda. Al. Michael'ın gazabı.
Uh, don't look around.
Lan önümü göremiyorum.
You just keep driving where you're going.
Hak ettin Franklin.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Adamın evine girdin.
Guy was behind on his fucking note.
Arabasını aldın.
Unlikely, considering my son just got the car.
Ne yapacak adam başka?
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Bir dakika, bir dakika. Arabanın götü başı ayrı oynuyor zaten. Bu arabayı gidin bari spor araba alın ya.
Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
Gerçi Jeep de abi ayrı bir şey ya.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Vallahi.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Baksana.
Who gives you the slip?
Tutmuş abi.
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this... He look legit to you?
Şimdi ne olacak bakalım.
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out. That the place?
E ne yapacağız?
Yeah, this the place, man.
Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast.
Oo, camdan gir diyor. Girim abi.
I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.
Sen yeter ki iste. Bu piçi sevmiyorum zaten.
Man, you can't be for real.
Sal sal. Franklin siktir şu sakalını kes oğlum, bu ne ya?
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck My life, man. Fuck.
Vallahi mandaval gibi saçın var. Saç değil sakal pardon.
Let's go.
Oğlum ben bildiğin cama gireceğim herhalde. Girin buraya. Buradan mı? Buradan. Arabaya da zarar ver.
Down!
Ne oldu lan kel?
Franklin!
Bizim yanıma gel.
What the fuck are you doing? Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Get out of here, kid.
Oo, para da verdi kral.
You motherfucker!
Ha, döveceğim bunu.
I won't be treated like this!
Gel gel buraya. Amına koyduğum gel.
You think you could take me for a ride?
Piç seni. Vur vur. Lan vur lan.
Fraudster punk!
Bir dakika dur. Oha oha. Heh.
You recognize this car?
Lan vuracaktım, yanlışlıkla geçtim ya. Lan elim çarptı ya. Neyse arkadaşlar, buradan devam ederiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.